Herkese selamlar. Şok. Bu hafta indirimli ürünlerini yayınladı. İlk sırada Vernel Max yumuşatıcı 1320 ml 65 lira. Aqua bambu kağıt havlu 12'li 109 lira. Carmen kakaolu fındık kreması 500 gram 45 lira. Sütaş tam yağlı süzme peynir 250 gram 45 lira. Vit Klasik tüy dökücü krem 100 milim ve Veet Klasik bandı 12'li 98 lira. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri 600 gram 189 lira. Elsev mucizevi yağ şampuan fırça 132 lira. Minisan Maxi ısıtıcı 1599 lira. Vasa orijinal gevrek 275 gram 60 lira. Bizim Vatan bezelye konservesi 830 gram 28 lira. Bizim Vatan %100 nar ekşisi 60 lira. Doktor Oetker Maya üçlü paket 16 lira. Bizim Vatan garnitür konservesi 23 lira. Teremya gurme kaymaklı kase 400 gram 47 lira. Mis yarım yağlı taze beyaz peynir 650 gram 99 lira. Aqua bambu tuvalet kağıdı 40'lı 199 lira. Arkadaşlar, bu arada Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Finish Ultimate bulaşık makinesi tableti 58'li 299 lira. Fakir halı şampuanı elde 1 litre 54 lira. Mintax kireç ve pas çözücü 1000 mililitre 28 lira. Mintax yüzey temizlik havlusu yüzlü 70 lira. Mintax toz deterjan 10 kilogram 269 lira. Cımbız ve tırnak makası 28 lira. Tırnak törpüsü 24 lira. Oral bir diş eti bakımı diş macunu 65 milim 45 lira. Metal siyah ayna 179 lira. Bebelant bebek bezi çeşitleri 250 lira. Kadın erkek keçe terlik 100 lira. Sinbo ısıtıcı 549 lira. Slazenger erkek polar üst yarım fermuarlı 299 lira. Minisan ısıtıcı 999 lira. Kaydırmaz tabanlı fitilli halı 299 lira. Pepsi 200 milim altılı 75 lira. Erkek boxer 65 lira. Şok indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.